Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ekim Salı. Yine gündemdeki önemli haberleri toparlamaya çalıştım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikli olarak önümüzdeki hafta Salı günü, yani yirmi dokuz Ekim Salı günü seans olmayacak arkadaşlar. yirmi sekiz Ekim Pazartesi günü de seans yarım gün olacak. Bundan dolayı bu hafta yirmi dört Ekim Perşembe tarihli yapılan işlemlerin takası önümüzdeki hafta otuz Ekim Çarşamba tarihinde olacak. yirmi beş Ekim Cuma günü ve yirmi sekiz Ekim Pazartesi tarihli işlemlerin takası da otuz bir Ekim Perşembe tarihinde gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Yani nakite geçmek isteyenler varsa bu tarihlere dikkat ederek işlem yapmaları iyi olur. Bu hafta çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Putin'in Kazan'da bir araya gelmesi bekleniyor. Ve ayrıca A B D'de yirmi bir yirmi altı Ekim tarihleri arasında I M F toplantıları ve Dünya Bankası yıllık toplantısı A B D'de gerçekleştirilecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de A B D'de hem bankalarla hem de A B D Hazine Bakanı ile görüşme yapması bekleniyor. A B D tarafında bugün Standard and Poor's beş yüze dahil yirmi yedi şirketin, Avrupa tarafında da on beş şirketin finansal sonuçlarının açıklanması bekleniyor. Bilançolarda, piyasalarda bir miktar hareketliliğe sebep olabilir. Şimdi bizim borsamıza baktığımızda da Cuma günü belirgin şekilde satış baskısı altında kalarak haftayı eksi bölgede kapatan BIST yüz endeksi zayıflığını dün de sürdürdü. Kısa süreli yukarı yönlü denemeler dışarıda bırakıldığında anlamlı bir varlık gösteremeyen endeks büyük bölümünü eksi bölgede geçirdiği günü de dün yüzde bir nokta elli sekiz kayıpla tamamladı. Şimdi mali sektöre gelen satış baskısı endekste genele yayılan satışlara sebep oldu. Yabancı kurumların başta banka şirketleri olmak üzere finansal raporlara ilişkin açıkladığı beklentiler piyasada oynaklıklara neden olurken endeks gün içerisinde sekiz bin altı yüz kırk iki puan ile son otuz sekiz haftanın en düşük seviyesini test etti ve seansın sonunda da yüzde bir nokta elli sekiz oranında düşüşle sekiz bin altı yüz elli dört puan seviyesinde günü tamamladı. Endekste işlem hacmi de oldukça düşüktü. İşlem hacmi altmış bir buçuk milyar T L civarında gerçekleşti. Düşüşe en fazla etki eden şirket hisseleri BİM, Birleşik Mağazalar, Akbank ve Sabancı Holding'den geldi. Şimdi genel olarak endekste bir düşüş var uzun zamandır. Burada düşüşe gerekçe aramak gerekirse Bir, para girişi olmaması. İki, yüksek faizin alternatif olarak geçerliliğini koruması ve piyasayı taşıyacak beklenti eksikliği ana konu başlıkları olarak görülebilir arkadaşlar. Şimdi H S B C Global borsa şirketlerinin iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyrek finansal görünümüne ilişkin dün bir rapor yayınladı ve banka dışı şirketlerdeki net karın önceki çeyreğe göre yüzde otuz altı oranda artış olacağı beklentisini paylaştı kurum. Kurum banka karlarında ise çeyreklik bazda yüzde on bir ve yıllık bazda da yüzde kırk üç oranında düşüş beklediğini belirtti. Bank of America'da Türk bankalarına ilişkin yayınladığı raporda bankaların uzun süredir net gelir sorunu yaşadığı ve bu sorunun da çözüm yolunun faiz indirimlerinden geçtiği vurgulandı arkadaşlar. Şimdi küresel piyasalarda F E D tarafında faiz politikasına ilişkin beklentiler, jeopolitik riskler, A B D bilanço dönemi ana başlıklar olmaya devam ediyor. A B D'den gelen güçlü makro veriler resesyon endişelerinin azalmasına sebep oluyor. Fed'in uyguladığı para politikası sayesinde A B D'de TÜFE Eylül iki bin yirmi dörtte yıllık yüzde iki nokta dört açıklanarak Ekim iki bin yirmi iki yılında yüzde yedi nokta yedi seviyesinden Fed'in yüzde iki hedef seviyesine oldukça yaklaşmış durumda. Yani A B D tarafında enflasyon rakamlarını görüyorsunuz. Ekim iki bin yirmi ikide yüzde yedi nokta yedi idi ve hedef Fed'in hedefi yüzde ikiye düşürmekti ve iki bin yirmi dört Eylül'de şu anda yüzde iki nokta dört TÜFE rakamı açıklanmış. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda çoğunlukla negatif işlem görüyor. A B D vadelileri yüzde sıfır nokta iki civarında satıcılı, Asya piyasalarında Çin yüzde sıfır nokta beş civarında, Hong Kong yüzde sıfır nokta dört civarında eksi, Japonya'da yüzde bir nokta dört civarında satıcılı işlem görüyor. Bizde ise yataya yakın bir açılış bekleniyor arkadaşlar. Bizde iç tarafta enflasyondaki enflasyon beklentilerindeki katılık sıkı para politikası dozunun gevşememesini ve faizin de zirvede kalma süresinin uzamasını beraberinde getiriyor. Enflasyonun ana eğiliminin bir miktar yükseldiğini belirten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası karar metninde enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizliğin son dönemdeki veri akışı ile arttığı ifadesi yer aldı. Burada tabii ki önümüzdeki Kasım ayında, ay başında açıklanacak enflasyon rakamları Piyasaların odağında olan ana veriler. Burada enflasyon verisi önümüzdeki süreçte faiz indirim patikası için önemli olacak. Biz de enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyon düşüşüne paralel olarak da faizlerin artık indirilmesi lazım. Yani her gün sizlerle İngiltere'yi, Japonya'yı, A B D'yi, Almanya'yı, Fransa'yı paylaşıyorum. Enflasyon rakamlarını ve faiz oranlarını paylaşıyorum. Yani bizimki onların çok çok üstünde kaldı. Onlar da artık hep yüzde beşin altında rakamlar konuşulurken biz de hala yüzde elliyi konuşuyoruz. Borsa yatırımcısı faize parasını yatırmadı, dolara parasını yatırmadı ya da altına yatırmadı. Bu ülkenin şirketlerine güvendi ama bir, bir buçuk yıldır özellikle sanayi grubunda çok ciddi bir düşüş var. Yani borsa yatırımcısının da bu kadar küstürülmesi gerektiğini, onların da artık korunması için ne paket açıklanacaksa veya ne tür önlem alınacaksa alınması gerektiği kanaatindeyim. Yani şu olmaması lazım. Faize yatırsaydım daha çok kazanırdım. Ben borsaya yatırdım, kaybettim olmaması lazım. Çünkü borsa ülkeyi, şirketleri kalkındıran bir yatırım aracı. Ama maalesef şu anda yani şunu diyenler çok fazla, bana mesaj atanlardan gördüğüm kadarıyla keşke borsaya değil de faize paramı yatırsaydım. İşte bunun olmaması lazım. Bakıyoruz endekse. Bakın endeks şu anda Şubat iki bin yirmi dört seviyelerinin de altına düştü. Ne kadar zaman önceki seviyelerinde? iki yüz altmış iki gün önceki seviyelerinde. Neredeyse dokuz ay. dokuz ay önceki seviyelerine geri geldi. E zaten ülkede enflasyon var. Şimdi uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının da yine faizlerle alakalı tahminleri var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Mesela Fitch, Avrupa Merkez Bankası'nın faizi iki bin yirmi beş sonu itibariyle yüzde ikiye kadar indireceğini tahmin ettiğini duyurdu. Goldman Sachs da İngiltere'de faiz oranlarının önümüzdeki sonbaharda yüzde iki nokta yetmiş beşe düşeceğini öngörüyor. Citi'de ons altınla alakalı bir değerlendirmede bulundu. Citi ons altında üç aylık fiyat tahminini iki bin sekiz yüz dolara, altı on iki aylık tahminini de üç bin dolara yükselttiğini duyurdu arkadaşlar. Şimdi bilançolar açıklanmaya başlıyor. Aselsan finansallarını paylaşmıştı. Bugün de Ereğli'nin üçüncü çeyrek finansal sonuçlarının açıklanması bekleniyor. Bugün önemli bir makro veri akışı bulunmuyor.
Bu akşam saat yirmi üç elli beşte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın Bloomberg'in panelinde konuşması da bekleniyor arkadaşlar. Şirket haberlerinde Tekfen hisse geri alım programı kapsamında dün altmış dokuz T L doksan dört kuruş fiyat ortalamasıyla toplam iki yüz bin adet pay alımı yapıldığını bildirdi. Tab Gıda'da hisse geri alım programı kapsamında dün yüz otuz T L sıfır altı kuruş fiyat ortalamasıyla toplam on bin adet pay geri alımı yaptığını duyurdu arkadaşlar. Yarın T A V Havalimanları'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Akbank'ın, Ebeveyn ve Türk Traktör'ün yirmi dört Ekim'de, Arçelik'in yirmi beş Ekim'de, Aksa, Aksa Akrilik, Ak G R T, Garanti Bankası'nın otuz Ekim'de, Yapı Kredi Bankası'nın otuz bir Ekim'de, Enerjisa, Coca-Cola, Tofaş Oto'nun dört Kasım'da finansallarının açıklanması bekleniyor. Aygaz, Anadolu Efes, Ford Oto, Migros, Tüpraş, Türk Hava Yolları'nın beş Kasım'da, Akende, Türk Telekom, Sabancı Holding, Vakıfbank'ın altı Kasım'da finansalların açıklanması bekleniyor. Koç Holding'in yedi Kasım'da, Teknosa'nın otuz Ekim'de, Otokar'ın da bir Kasım'da finansalların açıklanması bekleniyor. Bir şirket daha vardı. O da Anadolu Grup Holding. Anadolu Grup Holding'de üçüncü çeyrek finansallarının yedi Kasım'da Perşembe günü KAP'ta yayınlamayı planlıyor. Ege Endüstrisi ile ilgili bir haber vardı. Ege'nde yeni fabrika yatırımımızla ilgili olarak yapı kullanım izin belgesi başvurusu, yapı kullanım izin belgesinin alınması ve ürün satışı öncesi yasal izinlerin tamamlanması süreçlerinin devam etmekte olduğu on bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yapmış olduğumuz bildirim ile KAP'ta duyurulmuştu. Gelinen son noktada Ege Serbest Bölge Müdürlüğü'nün on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihli sayılı yazısı ile yeni fabrika binasına ilişkin geçici yapı kullanma izin belgesi onaylanmış olup geçici yapı kullanma izin belgesinin iki ay içerisinde nihai ruhsata dönüştürülmesi planlanmakta ve Kasım ayı içerisinde de seri üretim öncesi gerekli yasal izin süreçlerinin tamamlanması hedeflenmektedir denildi arkadaşlar. Evet, sizlere aktaracağım haberler şu aşamada bunlar arkadaşlar. Borsa ile ilgili önemli gördüğüm gündemle alakalı haberleri her sabah sizlerle bu formatta paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.